Anneanne, bir Şahmeran hikayen varmış ya. Şahmeran'ı anlatsana.
Şahmeran'ı anlatayım. Peki güzelim. İyilik. İyi söz yılanı deliğinden çıkarıyor. İyiliğin sebebi. Padişah bir durum oluyor. Yaradan padişah bir yara veriyor. Tabii padişah bu. Çok çare aranıyor. O çare bulunmuyor. Ona tedavi bulunmuyor. Tedavi bulunmayınca akıllı tabibin biri diyor ki, padişah muayene diyor, hiç yapılmayan bir tedavi kalmıyor. Bu diyor Şahmeran'ın kanını çalarsak senin tedavin o diyor. Ona karar veriyorlar Şahmeran'ın kanına. Ona karar verince yavrum, evveli hiçbir çocukların oyuncağı yoktu. Anneleri ipten top yapardı, çocuklarının oyuncağıydı. <laughs> Başka bir alacak verecek çocuklara oyuncak bir şey yok. Bu topunu annesi yapıyor, çocuğun eline veriyor, çocuk dışarıda oynuyor. Seviniyor topuna, dışarıda oynuyor, oradan bir yel geliyor. Şey yerini bulacak kızım. Bir yel geliyor, bir kıyamet geliyor, topu alıp Şahmeran'ın penceresine bırakıyor.
Allah çocuk bir üzülüyor, bir üzülüyor, kopuyor, kopuyor, kopuyor. Topun ardından bakıyor ki pencereye düşüyor. Topuna bakmak için eğiliyor ki Şahmeran oturuyor pencerenin tam altında. Topun düştüğü yerde. Koruyor oğlan. Yavru koruyor topunu, alamaz tabii. Allah bir nişan veriyor kuzum. Bismillahirrahmanirrahim. Nal gibi şuraya bir siyahlık veriyor. Çocuğa bir işaret veriyor. İşaret verince çocuk topunu alamadı, evine alıyor. İşaretten haberi yok çocuğun. Bu adam diyor ki padişah tedavi eden. Şahmeran'ı nasıl bulacak deyince Şahmeran'ı gören de işaret olur diyor. Gayrı Allah onlara bilgi veriyor. Nasıl edek ya diyor. Nasıl bulacak ya diyor o işareti çocuğu. Hamama davet edecek diyor. Koğun halkını hamama davet ediyorlar. Kapıya iki tane polis duruyor. İki geçeli polis duruyor. Yunan çıkıyor, bakıyorlar bir şey yok. Yunan çıkıyor, Yunan çıkıyor. Hep hiçbirinde de yok. Bir koğun halkı yunup hamamda çıkıyor. Hep kontrol ediyorlar, kontrol ediyorlar, bulamıyorlar işareti. En sonunda bu yavru çıkınca bakıyorlar ki nal gibi omuzunda yatıyor o siyahlı. Ha bulduk diyorlar. Vay yavrum, ne olurum yavrum. Ha bulduk. Sebebi bulduk diyorlar. Çocuk giyiniyor şöyle. Alıp götürüyorlar çocuğu.
Sen görmüşsün, göster yerini diyorlar. Çocuğu alıp gidiyorlar, ne kadar muhafazalı adamlar. Çocuk götürüp pencereden gösteriyor. Bakıyorlar ki zaten şey, Şahmeran oturuyor. Ki o dünya güzeliymiş. Evet. Öyle kıymetli bir şeymiş, hanımımış. Bir de iniyorlar aşağıya. Tüm yanı beli ejderha. Onu muhat oluyorlar Şahmeran'ı. Bütün ejderhalar, yılanlar, şeyler, mahluklar hep bekliyorlar onu muhat olmak için. Bunu almaya girenlere diyor ki onlara, yanına varanlara, hiç merak etmeyin, beni düğüne götürüyorlar diyor. Bak iyi söz, iyi sözüne çık, yoksa vermezlermiş. Ben düğüne gidiyorum, merak etmeyin diyor. Yanında bekçilerine. Yoksa vermezlermiş. Alıp götürüyorlar. Bunu kanını çalıyorlar adama, iyi oluyor. Tersus'ta ben gördüm resmini. Hatta sana da dedim ki gidek de görek diye. Sabahla azende camiye gidenler indiğini çıktığını görürmüş o mübareğe. Şehit ya. İndiğini çıktığını görürmüş camiye gidenler Koplu'da.
Ne olmuş Şahmeran'a?
Öldürmüşler işte, kanını almışlar.
Hmm.
Ne olur güzelim. Şehit olmuş işte, sağ olarak görürlermiş camiye gidenler azenine.
Bu kadar mı?
Tersus'ta.
Ters usta. Tamam. Teşekkür ederim anneanne.
Nasıl şey Koplu.